Hepinize merhaba. Ben psikolog İrem Ateş. Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte sınav kaygısı üzerine biraz konuşmak, sohbet etmek istedim. Kamerayı açtım, karşısına geçtim ve sizleri bekliyorum. Şimdi kaygı çok uzun bir konu ama ben bunu mümkün olduğunca önemli başlıklarına değinmek için giriş gelişme sonuç şeklinde ele almak istiyorum. Öncelikle kaygı nedir? Neden kaygılanırız ve bu kaygının hepsi, yani kaygı tamamen zararlı bir şey midir? İkinci olarak sınav kaygısı nedir ve yaşadığımız sınav kaygısında ailemizin payı var mı? Buna değinmek istiyorum. Son olarak sonuç aşamasında da, yani çözüm aşamasında da kaygının üstesinden nasıl gelebiliriz? Bunlara değinmek istiyorum sizlerle birlikte. Öncelikle biraz kaygı üzerine konuşalım. Ben kaygının bizim onu algılama şeklimiz ile çok alakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü temeline baktığımızda kaygı aslında öğrenilmiş bir duygu durumu. Kişinin, bireyin içinde bulunduğu tehdit durumuna karşı kendisini savunmak için oluşturduğu bir savunma mekanizması aslında. Şu dönemde de kişiyi kaygıya götüren şey aslında girdiği sınav sonrasında bir değerlendirilecek olmak, değerlendirilme duygusu, bir puanlama, bir sıralamada yer alacak olması aslında. Kimimiz her sınav döneminde bu duyguyu yaşarken kimilerimiz sınavdan önceki gece bu duyguyu yaşayabiliyoruz. Sınavdan önce bu kaygıyı yaşayan bireylerde el ayak titremesi, avuç içi terlemesi, hızlı nefes alıp verişler, kalp çarpıntıları ve bunların beraberinde de ciddi uykusuzluklar ortaya çıkabiliyor. Ne zaman ki kaygı kişiyi işlevsiz hale getirmeye başlıyorsa o aşamadan sonra kaygıyı artık olumsuz olarak nitelendirebiliriz. Fakat biz bu durumun aynısını aslında korktuğumuzda da yaşıyoruz. Şöyle düşünebiliriz. Mesela sokakta yürürken karşımıza bir köpek çıktığında biraz korku, biraz endişe duygusunu yaşıyoruz. Ama orada yaşadığımız endişe, orada içinde bulunduğumuz kaygı somut bir durum için geçerli ve anlık. Sebebini biliyorum, geçeceğini biliyorum, bir süre sonra durumdan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Ama maalesef ki kaygı böyle değil. Soyut bir duygu durumu, henüz olmadı, gelecekte olacak, nerede, ne zaman ve nasıl olacağını bilmiyorum. Ama birey biliyormuş ve bunu yaşamış gibi tepkiler veriyor. Yani kısacası toparlamak gerekirse arkadaşlar, kaygı yani türlü türlü düşündüğünüz ve kafanızda türlü türlü düşünüp kurmaya devam ettiğiniz her düşünce aslında bireyi kaygıya iten bir durum. Şimdi de kaygı tamamen zararlı mı yoksa belirli bir miktarda olmalı mı? Bu konu üzerine biraz tartışalım.
Şimdi kaygı aslında temel bir duygu durumu ve kişinin tehdit durumuna karşı kendisini savunabilmesi ve kendisini koruyabilmesi için biraz korku, biraz kaygı olması gerekli. Ayrıca belirli bir miktarda kaygı birey için her zaman motive edici bir durumdur. Yani biz normal seviyede olması gereken düzeydeki kaygı bireylerde olmasını istediğimiz bir durum. Çünkü bireyi motive eden bir durum. Yani ben açıkçası kaygıyla baş etme çabaları, kaygıyla nasıl baş edilir gibi cümleleri çok doğru bulmuyorum. Çünkü kaygı baş edilmesi gereken bir durum değil, aksine kabullenilmesi gereken bir durumdur. Sadece kaygı arttıkça ve içinden çıkılmayacak kişi işlevsel hale getirmeye başladığında yine baş etmek değil, üstesinden gelinebilecek bir durumdur. Bu yüzden kaygıyla baş etmek değil, onu kabullenip üstesinden gelmeye çalışmak her zaman birey için daha doğru ve daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. İkinci kısma gelirsek, yani bu konuyu biraz daha temeline inersek, yani asıl şu an içerisinde bulunduğumuz duruma gelirsek sınav kaygısı. Sınav kaygısı nedir ve yaşadığım sınav kaygısında ailemin bir payı var mı? Öncelikle yaşadığımız pandemi durumundan dolayı maalesef ki sınav tarihinde, sınav kurallarında yaşanan değişiklikler sevgili öğrenci arkadaşlarımıza yoğun kaygı olarak yansımış durumda. Sınava girecek olan bireyin o sınava yüklediği anlam çok önemli. Bu yüzden cümlelerime ilk başlarken kaygıyı kafamızda nasıl bir yere oturtturduğumuz, ona nasıl bir anlam yüklediğimizle çok alakasının olduğunu söylemiştim. Yani ilk kaygının bizim onu algılama şeklimiz ile ilgili olması durumu sınava yüklediği anlamla öğrencinin aslında doğru orantılı. Aklımızdaki sınav kaygısını mesela şu şekilde düşünürsek daha kolay olacağını düşünüyorum. Biraz endişeli ve biraz stresli oluşum beni sınava daha da motive ediyor. Çünkü bu endişe ve kaygı içimde var olduğu sürece derslerime daha odaklanıyorum. Sabah erken kalkıyorum. Belirli bir program ve plan dahilinde çalışıyorum gibi cümleleri kurabiliriz. Ama bireyde baktığınız zaman hiç kaygı olmaması, hiç endişe yaşamaması da istediğimiz bir durum değil. Çünkü kaygı yaşamayan, herhangi bir endişe hissetmeyen bireyde de bu sefer kendini tamamen tamam olmuş, bir bütün olmuş halinde hissedeceği için herhangi bir şeyleri değiştirmek için çabalamayacak. Unutmayalım ki yaşadığınız kaygı sizin başarınızla doğru orantılı olarak ilerleyecek bir durum. Yani doğru orantılı olarak ilerlemekte. Ne kadar başarılıysanız o kadar çok kaygılanacaksınız. Ama mesela hani nasıl ifade edelim? Mesela hayatında bir şeyleri değiştirmek isteyen, belirli bir planı olan, o plana, o hedef doğrultusunda devam eden öğrenci Sınavda başarılı olmak isteyecek. Bu başarı onu bir tık daha fazla kaygıya götürecek. Yani olumsuz kodlarsak eğer kafamızda kaygıyı, bu sefer sanki işin içinden çıkılmayacakmış gibi bir durumla karşılaşabiliyoruz. Onu olumsuz olarak kodlamak yerine onun üstesinden gelinebilecek bir durum olduğunu anlamak bence daha doğru diye düşünüyorum.
Şimdi de
Ailenin kaygıdaki payı üzerine biraz tartışalım istedim. Sevgili ebeveynler, çocukta kaygı varsa bu kaygının ne kadarı sizden? Bence dönüp kendimize bir bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu kaygının ne kadarı benden kaynaklanıyor? Ben de çocuğumdaki kaygının aynısından yaşıyor muyum diye bir sorgulamakta fayda var. Evet, aslında anne babalar olarak, ebeveynler olarak çocuklarımızın iyiliğini istediğimiz için onlardan bazı taleplerde bulunuyoruz. Çünkü iyi bir okul hayatı demek, başarılı bir öğrenci demek, başarılı bir öğrenci güzel bir üniversite demek, güzel bir üniversite iyi bir bölüm, iyi bir iş, iyi bir kazanç şeklinde bu zincir devam ediyor. Ve bunu sevgili öğrencilerin iyiliği için istediğimizi biliyoruz. Fakat isteme şeklimizin çocuğa yansıtılış şekli aslında burada en önemlisi. Yani isteme şeklimiz nasıl? Bunu ondan dayatarak mı talep ediyoruz? Ve bu dayatma ona nasıl yansıyor? O bunu dışarıya nasıl lanse ediyor? Burada bence en kritik nokta burası. Vakalarda, terapilerde karşılaştığım kadarıyla ya da gündelik hayatlarda çevremden gördüğüm kadarıyla mükemmelliyetçi anne babalarda hep şununla karşılaşıyorum. Çocuğum işte sınavdan 90 almış, 90 aldı neden 100 değil? 80 almış neden 75 değil? Yani 80 de 75 de 90 da çok güzel notlar ama çocuktan hep bir daha iyisini isteme durumu söz konusu. İşte bu daha iyisini isterken de çocuğa yapılan baskı maalesef ki beraberinde kaygıyı da getiriyor. Yani artık hani çocuklara baskı yapmak yerine bir şeyi baskıyla yaptırmak, baskıyla istemek, dayatmak yerine daha motive edici yaklaşmak bence daha güzel sonuçlar verebilir diye düşünüyorum. Kaygının üstesinden nasıl gelebiliriz? Buna değinip videoyu sonlandırmak istiyorum. Yani sonuç aşamasına geldiğimizde sevgili öğrenci arkadaşlar, bu süreçte bol bol okulunuzda bulunan rehber öğretmenlerinizden destek alabilirsiniz. Onlarla bol bol konuşabilirsiniz, sıkıntınızı, derdinizi anlatabilirsiniz. Eminim ki öğretmenleriniz size çok güzel bir yol gösterecektir. Bu süreçte planlı ve programlı çalışmak sizi sınav sürecine ve hedefinize daha emin adımlarla yaklaştıracaktır. O yüzden bir programınız yoksa bir program belirlemeyi, bir program dahilinde çalışmayı ve bu program arasında kendinize de zaman ayırmayı, bu ayırdığınız zaman diliminde spor yapmayı, çünkü yaptığınız spor sizi bedenen ve ruhen de gevşemenize yardımcı olacaktır. Önemli diye düşünüyorum. Yani planlı ve programlı çalışmak, bu plan program dahilinde kendinize zaman ayırmak, ayırdığınız zaman diliminde sevdiğiniz hobilerinizle ilgilenmek, spor yapmak bence güzel etki edecek diye düşünüyorum.
Aynı zamanda düzenli uyku ve beslenmenin gerçekten kaygının düzeyiyle oldukça yakından bir ilişkisi var. Mümkün mertebe güzel beslenin, uykunuzu güzel alın. Bunların hepsini gerçekleştirdiğinizde ben her şeyin gayet yolunda gideceğine inanıyorum. En önemlisi kendinize inanın ve sınav sonucunuzun ailenizdeki veya etrafınızdaki kişilerle sizin değerinizi bir tutmayacağını. Yani şöyle bir algı var öğrencilerde. Sınav sonucum ailemdeki değerim, kıymetim.
Ailenizdeki böyle bir şey yok.
Değeriniz ve kıymetinizle bir bağlantısı olmadığını bilin. Kendinizin değerli olduğunu unutmayın. Ne yaparsanız yapın yine anneniz sizi sevmeye, babanız sizinle birlikte eğlenmeye, dışarı çıkmaya, en yakın arkadaşlarınız yine sizin en yakın arkadaşlarınız olmaya devam edecek. Kendinize bu süreçte gerçekçi hedefler koyun, gerçekleştirebileceğiniz hedefler koyun ve bu doğrultuda emin adımlarla birlikte ilerleyin. Benden bu kadar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Ufak da olsa edindiğim bilgilerden sizlere bir şeyler aktarmak istedim. Özellikle bu süreçte çok mesaj geliyor çünkü. Yoğun kaygı yaşayan, malum tarihlerin değişmesinden, sınav kurallarının değişmesinden dolayı yoğun kaygı yaşayan öğrenciler var. Panik yok. Hepsini yapabileceğinize ben inanıyorum. Siz de kendinize inanın, yeterli. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.